Trenle iyiyle ama şurada dursa trene durmaya tren anne. Vallahi durmaya trene.
Duran.
He.
Duran.
Ah çatal anne. Arkadaşlar bakın annemin yaptığı ısbıt. Pul biberli, acılı, acılı güzel bir ısbıt yemeğimiz dağda dağlarda yetişiyor ama bizim bahçeden bu. Güzel bir ıspıtımız oldu arkadaşlar. Anamın ellerine sağlık. Nasıl yapmışım ga?
Valla çok güzel olmuş. Eline sağlık.
<laughs> Ha, annem yemekleri yaptı.
Ben yoktum evde.
Ispıttan patikiye pişirdi.
Şimdi biber acıymış. Halim öyle dedi.
Eyvah.
Dilim yapar.
Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel kıvamı. Kolay gelsin, ne yapıyor?
Yemek yapıyorum.
Bugün ne yemeği yapıyorsun yani?
Patates ısıtma.
Ha, bugün patates pişireceksin. Bir de ısbıt pişireceksin.
Evet.
Ispıtı nasıl pişiriyor yani?
Soğanla pırasayla karışık.
Ha, annem soğanla pırasayla karışık e, ısbıt pişiriyor. Şimdi bunun içinde hem soğan da var hem pırasa da var arkadaşlar.
Soğan.
Ee, şimdi annem pırasasını koydu ocağa. Biraz kavuracak. Pırasayı haşladık değil mi? Şey, e, ıspıtı haşladık değil mi biz?
Başladık dolaptaydı.
Isbıt, kabalak, e, balık otu, deve, deve pancarı diye geçiyor. Kaldırık diye geçiyor. Biz bunu böyle kavuracağız arkadaşlar. Annem şimdi yumurtalarını kırıyor. Şimdi annem yumurtalarını kırıyor. Kaç yumurta yani içine?
Üç.
üç yumurta attı arkadaşlar içine. Ve şimdi de burada yemeğimizin soğanı var. Hadi bakalım.
Ne zaman yıkayayım köpek orada.
Ispıtlarımızı yapalım. Ispıtımız nerede? Orada mı? Göster bakalım ıspıtımız ne?
Tren geliyor bir bu.
Kömür trenidir belki anacığım. Ispıtlar burada arkadaşlar. Bakın. Ispıt kabalak dedim. Haşladık biz bunu. Ve şimdi e, soğanla kavuracağız arkadaşlar. Ot bu. Doğal ot. Ot yani arkadaşlar bu. Bildiğiniz ot. İçine yumurtamızı kırdı annem. Evet anacığım bakay. Ne yapacağız böyle? Annem hazırlasın yapsın bakay. Anacığım günlük işlerine başladı.
Karıştırıyor.
Sonra karış, şey karıştırıyor.
Dolaba koydum, ekşi koydum.
Koydum. Şimdi bunun içine ısbıt atacağız. Arkadaşlar. Bunun içine ısbıt atacağız. Dışarıdan trenle geçiyor.
Trenimiz geçti. Annem yemeğimizi de yapsın.
Hı.
Şimdi ne attı anne?
Domates sosu kendimizi.
Ha, domates sosu attım diye anne. İyi bakayım. Biraz salça atacak içine. Yemeğimizi yapacağız bugün.
Bitsin.
Bitsin mi anne?
Kavrulsun soğan.
Hadi bakalım kavrulsun soğanın yanına.
Bunun için şey katmam ben.
Ispıtı mı atacak?
Döktüm ki bu.
Börtmüşüz. İşte sarımsak da doğrayacağız arkadaşlar içine biz, değil mi?
Böyle.
Sarımsak doğrayacağız bunun içine. Ee, sarımsak. Ispıtını atacağız şimdi. Yani ıspıtı atacağız şimdi arkadaşlar. Ispıtı süzdü annem. Ee, haşladı.
Uzay boncuk alalım.
Bızaya boncuk bağlayalım mı? Hadi bakayım anne. Annem salçasını. Biber salçası. Patates yeme biber salçası çok güzel oluyor anne.
Domates kullanmıyorum ben.
Biber salçası yemekte lezzet katıyor.
Domates kullanmıyorum.
Evet. Şimdi domates ekşi yap ya. Annem yemeklerini yapıyor bugün. Yap bakayım Yağmurcu teyze, yap bakalım. Ispıtıyı da atabilirsin.
Döktüm bu.
Börttü anacığım, börttü. <laughs> Annem oraya atıyor otlarını. Gösterelim takipçilerimize. Annem şimdi otlarını içine attı. Ispıt otunu attı içine.
Sakalımız olur.
He.
Sakal aslı.
He. Bizim bahçede işte iki üç yapımlık çıktı.
Başka da yok.
Başka da çıkmadı. Neden çıkmadı ki? Aslında herkes topluyor ama bizi top... Çıkar belki anne. Bir kere daha çıkar.
Soğuk var.
Bir kere daha to toplarız. Soğuk var. Gerçekten soğuk var anne.
Uçmayalar kalıyor.
Soğukta çıkma hele. Ta başka yerden yeni çıkıyormuşlar anne. Bakın. Annem attı içine. Şimdi bunu böyle karıştıracağız. Homojen bir şekilde karıştırın bakayım.
Bu kadar bunun işi. Bunun işi bu kadar. Hani fazla yemek, hani haşlaması ve yıkamasından sonra
Patates
soğanı içine şey yapmak gerekiyor. Annem şimdi patates açıyoruz da. Yemeğini yapıyor şimdi annem. Patates yemeği yapıyor. Annem de günlük işlere devam. Heh. Patates yemeğimizi de attı anacığım. Yemeklerini yapa dursun bakalım. Ispıtımızı yumurtası atarken sarımsağımızı temizleyelim. Sarımsakla temizleyelim de. Şimdi sarımsak doğrayalım değil mi anne?
Oraya.
Doğrayalım bakayım. Ben anneme sarımsak çıkarayım. Sarımsağımızı şöyle alalım. iki üç baş. iki üç diş. Bakın. Şimdi sarımsağımızı temizleyeceğiz. Ee, ıspıtımız için doğrayacağız arkadaşlar. Annem sarımsağını doğrayıyor içine. Ah anacığım. Sarımsak atarsanız daha aroma katıyor değil mi anne?
İyi oluyor ama.
İyi oluyor mu?
Hı.
Annem iyi oluyor de ya. <laughs> Sarımsağını da atsın annem içine. Atsın bakalım. Mis gibi sarımsağımızı attı. Ben çok aşırı ısbıt sevmiyorum. Buran söyleyeyim de. Değil mi anne?
Canım çay yemeği
Yani ben aşırı bir ısbıt sevmiyorum. Ee, ben ısbıtı çok alıyorum ama annem ye diye vesaire diye yani vesaire şey yapıyorum. Hani ben o kadar ısbıt tüketen, yiyen, seven birisi aşırı değilim. Ee, bilmiyorum niçin aşırı sevmiyorum. Bir türlü sevemedim. Aşırı sevemem yani. Yiyorum da aşırı yiyorum, yemiyorum. Oh, koktum anne.
Sarımsak ne acıyor.
Sarımsak acı mı?
Hmm.
Evet.
Allah.
Annem sarımsağını da attı içine. Oo. Patates sonra bir şey ya. Anamın yemekleri bugün bir şey vallahi. Bir şey anacığım bir şey.
Ha. Abi bu.
Hadi bakayım. Yemeklerimiz bitsin. Sigara böreği de yapasımız vardı ama akşama yaparsak yaparız bakalım. Evet. Anam bulaşıklarını da yıkaya. Arkadaşlar bugün de biraz e, üç kilo sütle e, sütlaç yapacağız. İneğimizi savduk. E, sütümüzü şimdi ocağa koyduk. Pirincimizi de üç kilo şeye e, sütlece hemen hemen bir bardak Bir bardağa yakın pirincimizi haşlayacağız. Ve içine açacağız. Fazla bir aslında bir bardak. Şu kadarını şey yaptım, bir bardaktan aşağı indim. Bir, bir bardağı hemen hemen değil yani. Şimdi bunu haşlayacağız. Ee, haşladan sonra pirincimizi içine, aslında pirinci içine atıp da pişirebilirsiniz. Sorun değil. Ee, olsun. Ben böyle yapıyorum. Evet, şimdi sütümüz kaynamaya başladı. Hazır. Hemen e, sağdığımız sütü hemen kaynıyor zaten. Sağdığımız hemen inek sütü. Ee, bunu hemen ocağa koyduk. İçinde de pirinç pişebilir arkadaşlar. Bunun içinde pirinç pişebilir. Hani orada pişmesi daha güzel. Sonra içine atınca til til oluyor. Hani burada çok bunun şey yaptığımı şekerini atacağız. İçine az bir tuz atabilirsiniz. Vanilya atabilirsiniz içine. Nasıl isterseniz fırına da sürebilirsiniz. Ama kıvamı çok önemli. Bunun pirinciyle pişirip de e, nişastasını kendisi aldıran da var. Hani kendi kendine koyulaştıran. E, biz ben nişasta atacağım içine. Nişastayı atacağım. Haşladan sonra pirinci attıktan sonra içine e, nişastayı içine çalacağım, yani çalmak diyorlar bizde. <laughs> Karıştıracağım. Çok koyu da olmayacak. Çok da olmayacak. Gelecek anam süt taşıyacaktı. Eyvah. Ocağın altını hemen kapattım vallahi. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi altı kısık pişsin arkadaşlar. Kısık kaynasın altı. Pirincimiz sonra kaynar. Haydi bakayım. Arkadaşlar sütümüz kaynadı. Pirincimiz doğru hemen olmak üzere. İçine şimdi şeker atacağım. Ee, şekerini çok fazla atmamaya gayret edeceğim. Çok şekerli iyi olmaya. Ee, bismillah. Eritelim bakalım. Çok şekerli hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Şurada pirincin de bir şey ya. Bunun içinde bir şey böyle pirinç de sorun değil. Ama e, bunun içine az bir tuz atalım arkadaşlar. Çok az bir tuz. Tadını biraz şey yapması lazım. Biraz daha atalım. Hatta şunu da atalım. Bu yeter. Çok şekerli attım ama içinde çok fazla değildir mutlaka. üç beş süt var çünkü burada. E, zaten süt de tatlı oluyor zaten. İneklerin sütü tatlı. Neden bilmiyorum yani. İneklerin sütü tat var içinde. Şekerli yani. Doğal şeker. Tadına baktım. Güzel. Ee, bu pirincin burada kaynatma maksadım. Sütü fazla kaynatmayacağım. Hani çok bir kaynadı zaten süt. Ne kadar süt kaynarsa pirinç bunun içinde pişerse süt eksilecek. Yani kaynadıkça e, süt buharlaşıp gidiyor. Ben şimdi sütün altını kıstım. Pirinci pişince, pişti zaten. İçine atacağım pirinci. E, attıktan sonra da hemen zaten pişmiş. Onun için nişastaya çalacağım. Biraz daha hoparatacağım. Tamam, azıcık tuz atalım. Bakın azıcık bir tuz.
Aç bir tuz. Ee, bu tuz tadını götürüyor arkadaşlar. Sütlaca tuz atılır mı diyenler atılır. Az bir tuz atın içine. Çok değil. Yemeklik de tuz değil. Azıcık tuz. Bir, e, bir fiskem mi değil. O kadar bir tuz atın arkadaşlar içine. Tren de geçiyor dışarıdan. Bu an dışarıda. Manzara maşallah mükemmel. <laughs> Çok güzel. Penceremizden göründüler. Evet arkadaşlar, şimdi içine attım. Suyunu da koydum içine çünkü yıkadıydım. Ee, daha iyi koyulaşıyor. Durun şöyle bakalım. Pirinçler içinde. Pirincine bakayım şöyle. Yeteri kadar pirinç var mı? Evet. Az daha atacağız içine. Yani şimdi bundan e, pişti ama ben onu tez pişirdim orada pirinci. Süt, sütün buharlaşmadı. Çok aşırı bir buharlaşmadı. Burada oldu. Biraz da bundan koyulaşacak arkadaşlar. Bu Hakan usulü sütlaç. <laughs> Ayrı kaynattım ben şey yani anacağız pirinci pişirdim. Ama suyunu da attım içine. Pirincin suyunu. Ee, sonra da içine nişasta çalacağım. Fazla gitmeyecek nişasta. Şimdi her şey var. Şeker, tuz. Şimdi bu arkadaşlar içine pirinci de e, bunun pişti. Pirinci ayrı pişmemin sebebi tekrar söylüyorum. Sütün fazla kaynaya kaynaya buharlaşıp gitmemesi için pirinci ayrı kaynatıp pişirirsek içine atarsanız yine aynı şekilde oluyor. Kendi suyunu atarsanız yani sorun yok. Ee, yani süt kaynaya kaynaya buhar olup gitmesin yani şu pirinç pişene kadar. Bu pişti şimdi. Şimdi ben bunun içine nişastamı atacağım. Çünkü cıvık. Bakın. Cıvık olduğu için ee, pirinç içinde çok olmasın. Pirinçli çok iyi olmaz. Evet arkadaşlar bakın içine attım ben e, nişastasını. Ve şimdi çok güzel kıvamı oldu. Bunu fırına veren fırına verebilir, toprak kase. Bizim fırınımızdan vermeyeceğiz herhalde. Öyle güveç tabaklarım yok. Ee, şimdi bu ama biraz şey yapacaksınız, karıştıracaksınız arkadaşlar. Yoksa karıştırmayınca tadı iyi olmaz. Bu biraz bunu böyle pişirin. Nasıl yapmışım ga?
Valla çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben yoktum evde.
<laughs> Ha, annem yemekleri yaptı. Ispıttan patikiye pişirdi.
Şimdi biber acıymış. Halim öldü dedi.
Eyvah.
Dilim yapar.
Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel kıvamı. Oo vallahi kıvamı çok güzel. Bu kıvam var gerçekten ben yapıyorum ya. İnan.
Sen bir her ne yapmış bunu.
<laughs> Tam üç kilo sütten yaptım bunu.
Bazı yapmış.
üç kilo sütten yaptım. Olsun, bol bol yiyoruz. Buam seviyor ya. Buam ne diyor? Bunlar sütler sütler de ya.
Konusu seviyorum.
<laughs> Evet. Bugün sütlacımızı yaptık. Gene ben kase vereceğim annem. Arkada açık aldım herhalde kase versem. Yemeklerimizi yaptık.
Ne soğuk gelirim ben şimdi.
Şimdi ineklerimiz var. Oo.
Alim yiyor bunu alim.
Yesin yesin. Bak ben bol bol yaptım anne.
Nerede o?
Alim gitti. Gezme. Kase yok mu orada? Ha. Oo, kıvamı çok güzel ya. Kıvamı gerçekten çok güzel. Ağdalı ağdalı. Ama kaynattım bunu arkadaşlar. Size dipnot, sütleci içine şey koydum mu kaynatın.
Yok.
İlla kaynatın. Oo. Ne güzel. Oo, verirsin anne. Evet. Annem, göster şey takipçilerine. Görsün de tepsine birlikte seni. Bakın. Kara kız. Gel kızım gel. Gel. Geliyor benim kızım. Gel kızım gel. Kara kız da geliyor. Babam diğerini de aldı. Karnını doyurmuş abi bu. Karnını doyurmuşlar. <laughs> Onlar da evi yolunu biliyorlar. Hadi bakalım. Akşam oldu.
O kapı örtük mü orada?
Nerede kapı?
Hiç şey, oradan girdik ya.
Örttüm ya. Hadi bakalım. Şunları bağlayalım bakayım bu. Başlarında. Akşam oldu mu? İnekleri iş çıkıyor. Bak. Kara kız. Evet arkadaşlar biz düştük yollara. Şimdi gidiyoruz. Tren de geliyor. Dur kızım dur. Dur. Yine arkamdan geliyor ama hızlı geliyor. Babam önden gidiyor. Tren çok ses yapıyor. Nurhan ablacığım. <laughs> Çok ses yapıyor. Haydi bakalım. Bizler gidelim evimize. Afiyet olsun.
Sol sol.
Bugün ne yiyeceğiz?
Allah ne versin onu yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar annem e, yazdan dondurucuya biber haşlayıp koymuştu. Sirkeli yazlık turşu arkadaşlar. Biberden turşumuz sarımsaklı gelen çok lezzetli. Hmm. Bakın sütlacımız.
Sütlacımız sarı renk gördün mü? Kaymağını hiç almadık bunu. Yağlı. Yağlı olduğu için rengi sarı gördün mü baba kaymak sütlacı, sütlacı.
Hmm.
Salatamızı yaptım. Patates yemeğimiz var burada. Ee, ısbıdımız var. Oo. Sütlacımız var. Salatamız var. Afiyet olsun.
Ya ol, ol.
Daha ne olsun değil mi?
Tabii yeter, Allah bereket versin.
Evet bocum. Ne yapalım?
Bak kayganımız da var.
Yemeğimizi. Evet kayganımızı gösterelim.
Patates.
Turşumuz var yanında. Daha ne olsun değil mi?
Tabii. Bunu bulamayan da var.
Tabii tabii. Yanında biber tuzu çok lezzetli oluyor. Salatamız da var yanında. Isbıt var. Isbıt da yiyoruz işte biraz. Aşağı değil mi? Taze taze yiyor.
Yeter, yeter, yeter.
Sütlacımız var. Sütlacı ben yaptım. Benim ellerimde. Vallahi gerçekten çok güzel oldu. Rengi de ve rengi de çok lezzetli. Çok. Şimdi nasıl göstereyim? Bakın rengi sarıya bakıyor. Çok güzel. Ee, sütlacı oldu. Fırına da sürebilirsiniz. Buam ye vallahi. Helal olsun buacım. Ye bakalım.
Yan boğazdan geliyor.
<laughs> Can Boğaz'dan mı geliyor?
Hmm.
Can Boğaz'dan geldi buam. Hadi <laughs> Hadi bismillah diyelim.
Boğazdan da çıkar.
Yemeğimizi yiyelim. Bakın arkadaşlar bu da gayganamız. Bu da gaygana. Bu da gaygana arkadaşlar. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim diyerek yemeğimizi başlayalım. Patatesimizi de yiyelim. Patates yemeği lezzetli oluyor. Hemen şunu söyleyeyim. Kamera önde olduğu için sağ sol karışıyor. Şu an benim elim bak bu sağ. Ama ön kamerada olduğu için sol gözüküyor. Bunu e, açıklamasını artık yani ayarları vardır, evet ayarları vardır da ben şimdi ayarlara bakmadığım için e, hemen çektiğim için şey yapacağız arkadaşlar. Kusurunuza affedeceksiniz. Şimdi şöyle e, marulumuzu karıştırıyorum. Bu hocam marul karışmadı. Maydanoz var bunun içinde.
Kaçtı, kaçtı.
Karıştırıyorum bu karıştırıyor.
Ben turşuyorum, turşu.
Turşu mu yiyor?
Hmm.
Oo. Bu an turşu yiyor vallahi. İyi bakay. Çok lezzetli. Hı. Vallahi iyi oluyor arkadaşlar böyle evimizde kendi yemeğimizde anacım yapıyor. <laughs> Biz de yiyoruz. Ama ben de yardım ediyorum. Mesela sütlacı ben yaptım. Baştan sona çektim. İneklerimizi bağladık. Değil mi bu?
Hı hı. Vallahi
Güler ablam izliyor mu? Söylesin Güler ablam mı?
Selam Güler abla. Geleceğim yeni ya.
<laughs> Asya.
Hayra dinle yapar.
Ha, Hayri ablamız da var. Kuşköy'de. Hayri ablamız Hayri Celebi.
Ekmekçi meydanda var.
Meryem ablam da var. Ondan sonra Herkes var Düzköy'de izleyen var. Düzköy'de söyle şimdi.
Üç gün selam de.
Herkese selam.
Her kimseye selam. Anamın uşakla Düzköy'de geçmiş.
Hı-hı.
Kaç sene geçti anne, kaç sene okutturdu?
on dört on beş.
<laughs> Bu soru mu?
Bir, kap, bir kapının içinde durdular bunlar be.
Abo.
Ne, ne, ne bir yere mi çıktılar bu uşaklar?
Niçin anamın kapısı yok mu ya?
E, çıkarmayı bilmezsin.
Allah Allah. Anacığım uşaklığını çok görmüş ya.
Kolay olmasın.
Köpek aldı. Ben bakayım. Yok köpek yok anne, kimse yok. Anne bu ne yapıyor?
Biri yatıyor beyaz şey yeni doğum yapalım.
Yatıyor mu?
Beyazın ki
Yatıyor kalkıyor emiyor.
Hmm.
süt yok.
Em, emdi ya.
Bugün yine mi gördün mü? Zorlu doğum oldu anne.
Beyaz düveyi köpek köpek değil ya.
Sen yoktun.
Baksa oraya. Babası oraya.
Allah Allah.
Hmm.
Hmm.
Oh be.
Fatma nineyi gördük bugün.
Ne seveyim yine.
Ne iyi insan değil mi?
Çağırayım şu an.
Fatma ablacığım çok iyi Fatma ablacığım. Fatma benim, benim başı selamlar göndersin buradan Perşembe'ye.
Evet, hepsine selam. Torunu çok iyi.
O, Ozan.
Hmm. <laughs>
Ozan'a da selamlar. Ozan iyidir.
Öyle olma.
Biz çok mutlu olduk.
Şimdi takipçi orada bir resim çek benim görüyor ya.
Aynen bak. Bütün takipçimiz orada. Bizden bir kız resim çeksin de.
Annesini hayran dedi bu an.
Hmm.
Çekebiliyorum dedi. Annem sürpriz yapacağım dedi yani.
Buradan Salı Pazarı'nda bizleri gören e, resim çeken a, e, kardeşimiz söyle ya. Selamlar söyleyelim buradan annesi o zaman.
Evet, annesine selam.
<laughs> Bizler hani fenomen bir şey değiliz yani. Öyle de fenomen değiliz ya. Aynı evimizden birisi gibi yani bizim böyle bir şeyimiz yok. Aynı evinizde gördüğünüz gibi aynı neyle misafir olursak aynı misafirliğimiz size evinize geliyor e, biz her gün. Değil mi anne?
Hı hı.
O sen gider misafirliğe. E, gidiyoruz evlerine misafirliğe gidiyoruz ya takipçilerimize. Her gün izle onu diyorum bu.
Yasak kalktı.
<laughs> Yasak kalksın. İşte maydanoz attım marul içine, güzel olmuş anne.
İyi.
Marul içine maydanoz atarsak daha lezzetli oluyor.
Dışarı köpekler havlıyor.
Biraz sarı göbek geldi muhtemelen.
Hmm. Komşumuz Emre abim gitti Almanya'ya. Selamlar gönderelim buradan. Ne yapalım?
Bunlar varmış aldılar.
Varmıştır lan. Ere abimiz de. Gitti.
Ha Eray de gitti değil mi?
Gitti.
Vay doğru.
Herkes gidiyor yerine. Yani her, herkesin evi tabii mutlaka yurt dışında veya e, İstanbul, Ankara belirli yerde iş, iş olanağı oladı olduğu için oladalar yani yapacak bir şey yok.
Yazın yerlerine. Yedinci ayda hep gelecek lan.
Tabii yedinci ayda gelirler. Virüs var ama o var.
Alman çay yaparlar.
Ama işte virüs var ya bu var. O yüzden herkes korkuyor. Bu sene ne olacağı yine belli değil. Geçen yıl tabii. Şimdi herkes bunaldı. Geçen yıl gelemeyen e, gurbettekiler e, bu sene yani yüzde ellisi geliyor gibi vatanlarına. Çünkü e, geçen yıl hiçbiri gelmediler. E, bu sene yüzde ellisi geli gibi. Çünkü artık insanlar Türkiye'yi özlediler, e, gurbette olanlar. İstanbul, Ankara olanlar tabii evlerini, köylerini özledi. İnşallah o zaman geçmiş olur da daha rahat gelirler. Adam kayganı yiyor vallahi ya.
Ekmek yemiyor.
Ekmek. <laughs> Turşu da yiyor.
Kendi
Keşke turşunun maydanoz olsaydı anne. Daha lezzetli oluyor maydanozdan.
taksi varsa
Şimdi bu ısbıt yiyecek arkadaşlar. Şimdi bu ısbıt yiyecek. Sunu yiyecek tabii. Yemeğinde su tehlikeli değil anne. Tamam.
çoğuzdan geçmeyi ne yapayım?
Değil mi? Al bu var. Isbıt.
Be oğlum be.
Ha, ısbıt yiyecek bu şimdi.
Isbıt diyorum bak arkadaşlar. Zıpıt.
Böğüm, böğüm üşüdü. Şimdi bu ya. <laughs> Anam üşüdü. Bu ye. Hadi bakalım boğucum ye. Hı. Çok güzel. Ispıtımız. İçinde pul biber var bunun.
Zıpıt eliyle yeniyor.
Aa, illa mi yiyecek bu var?
Çatalla ye.
Eliyle tat.
Aa, bak. Kayganadan yiyor bu abi.
Hı.
Hı.
Yemek pişti galiba.
<laughs> Şöyle ısbıt. Bakın.
Buradan takipçilerimize sevgili selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün ne yaptık? Ispıtı pişirdik. Patatesi pişirdik. Ee, sütlacı yaptım. Bakın. İnekleri bağladık. Şimdi de yemeğimizden kapatıyoruz günümüzü. Eee artık ne diyorsunuz bakayım sizler? Son kez bir konuşmayı yapayım takipçilerimize.
Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Herkese selam.
Herkese selamlar.
Hiç hayır yok. Buyur abla.
Biz, bizleri bizleri izleyen, bizleri izleyenlere herkese selamlar.
Hanım abla. Hülya hepinize. Talya abla selam eder.
Ve tüm değerli takipçilerimize, Nurhan ablarımıza, Ayten ablarımıza, Çiğdem'e, e, Ören ailelerine, Demet ablamıza, e, Satiye ablamıza, yani e, saymak aksam Hacı Kadın ablamıza, Cemile ablalarımıza, her kimseye selamlar.
Hepimiz hepsine.
Buradan tüm takipçilerimize ayır, ayırım edemiyorum şimdi, saymak kalkıyor mu sayamıyorum.
Ayrım yok herkese.
Her kimseye selamlar. Aklımda olanları bol yorum yazan ve aklımda kalanlardan öyle. Ama herkes yorum yazıyor. Ahmet abilerimiz, Selahattin abilerimiz, yani Gökhan abilerimiz, çok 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 kişiler var. Aklıma gelmeyen. Ben not aldım. Hepsini e, selam bloğunu çekeceğim arkadaşlar. Not aldık. Annemle selam bloğunu çekeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.